Hoş geldin. Bugün senin için Isparta emlak piyasasına odaklanıyoruz. Elimizde oldukça detaylı bir analiz var. Bu dinamik pazarda nasıl başarılı bir emlak danışmanı olunabileceğine dair.
Evet.
Isparta biliyorsun hem önemli bir üniversite şehri hem de tarım ve sanayi potansiyeliyle dikkat çekiyor. Bu kaynak bize hangi fırsatların yattığını, nelere dikkat etmemiz gerektiğini falan gösteriyor.
Aynen öyle. Bizim de amacımız bu kapsamlı analizi senin için damıtmak, yani en kritik bilgileri, potansiyel uzmanlık alanlarını ve başarılı olmak için gereken stratejileri netleştirmek.
Hı hı.
Isparta emlak piyasasında bir danışman olarak nasıl fark yaratabileceğini ve hani öne çıkabileceğini anlamana yardımcı olmak istiyoruz aslında.
Harika. O zaman lafı çok uzatmadan başlayalım. Bakalım Isparta'da emlak danışmanlığı yapmak isteyenler için bu kaynak hangi kapıları aralıyor? İlk olarak fırsat bölgeleri ve uzmanlaşma alanları nereler? Kaynak özellikle merkeze ve Süleyman Demirel Üniversitesi yani SDÜ çevresine işaret ediyor sanırım, değil mi?
Evet. Analiz SDÜ çevresini bayağı öne çıkarıyor. Öğrenci nüfusunun yoğunluğu nedeniyle Çünür, Batıkent, Halıkent, Bahçeli Evler gibi mahalleler hem öğrenciler için hem de bu öğrencilere kiralamak üzere mülk alan yatırımcılar için oldukça cazip.
Anladım.
Kaynağa göre burada uzmanlaşmak istersen özellikle One Plus One, stüdyo daireler veya belki de komple bina alıp yurda dönüştürme potansiyeli olan yerlere odaklanmak mantıklı olabilir. Sürekli bir kiralama talebi olması burayı dinamik kılıyor işte.
Yani üniversite çevresi anladığım kadarıyla istikrarlı bir kira getirisi veya öğrenciye yönelik satış potansiyeli sunuyor. Peki merkezde sadece öğrenci odaklı mı düşünmek lazım? Hani yeni yapılan konutlar ya da ticari mülkler için durum nedir?
Elbette sadece öğrenci değil, kaynak özellikle Çünür ve Batıkent gibi hızla gelişen, hatta kentsel dönüşüm projelerinin de görüldüğü bölgelerdeki yeni konut projelerinin de önemli bir fırsat alanı olduğunu belirtiyor.
Hmm,
Burada hem daha lüks segmentte site içi daireler hem de orta gelir grubuna hitap eden seçenekler mevcut. Dolayısıyla bu yeni projelerin pazarlaması apayrı bir uzmanlık gerektirebilir.
doğru.
Ayrıca şehrin tam kalbi sayılan İstanbul Caddesi, 6 Mart Caddesi gibi ana arterler ve çevresindeki dükkan, ofis gibi ticari mülklerin alım-satımı veya kiralanması da her zaman potansiyel taşıyan bir diğer alan tabii ki.
Anladım. Merkezde yani hem öğrenciye yönelik hem yeni konut hem de ticari potansiyel var. Peki biraz merkezden uzaklaşıp çeperlere ve ilçelere bakarsak kaynak özellikle yatırım ve tarım arazileri konusunda ne gibi ipuçları veriyor?
Şöyle, merkezin hemen dışındaki gelişime açık köyler ve beldeler ile Eğirdir, Yalvaç, Senirkent gibi ilçelerdeki tarıma elverişli araziler ciddi bir potansiyel barındırıyor.
Hı hı.
Isparta'nın özellikle gül ve meyve yetiştiriciliğiyle öne çıktığını biliyoruz zaten. Kaynak, bu tür tarımsal üretime uygun arazilerin alım satımına odaklanmayı, hatta bunu bir tür gülcülük veya gül yağı üretimine yönelik arazi danışmanlığı gibi özel bir niş alan olarak değerlendirmeyi öneriyor. Bu da ilginç bir yaklaşım.
Evet, bu gerçekten ilginç ve hani bölgeye özgü bir uzmanlık alanı olabilirmiş. Peki ya turizm? Eğirdir Gölü gibi doğal güzellikler varken bu alanda bir potansiyel yok mu acaba?
Oğaz Matesi Mitle var. Analiz, Eğirdir Gölü çevresinin kırsal turizm yatırımları için büyük fırsatlar sunduğunu vurguluyor. Özellikle bungalov tarzı konaklama tesisleri, küçük butik oteller veya kamp alanları için uygun arazilerin bulunması ve bu alanda yatırımcılara danışmanlık verilmesi önemli bir potansiyel.
Evet.
Ayrıca her ilçenin kendine özgü dinamikleri de var tabii. Mesela Eğirdir merkezde göl manzaralı konutlar veya yazlıklar revaçta olabilirken, Yalmaç ve Şarkikaraağaç gibi tarihi dokusu daha belirgin ilçelerde eski yapıların restorasyonuyla ilgili projeler veya daha büyük ölçekli tarım arazileri gündeme gelebilir.
Hı hı.
Yani çalışılacak bölgeye göre fırsatlar farklılaşıyor epey.
Standart konut, arsa, tarla dışında daha spesifik, kaynağın niş olarak tanımladığı alanlar da var galiba. Bu niş kavramını biraz açabilir miyiz? Yani tam olarak ne kastediliyor burada?
Niş alan dediğimiz şey aslında pazarın daha küçük, özel bir bölümüne odaklanmak anlamına geliyor. Hani herkesin ilgilenmediği ama belirli bir uzmanlık ve müşteri kitlesi gerektiren alanlar diyebiliriz. Kaynakta birkaç örnek veriliyor. Mesela kentsel dönüşüm danışmanlığı bunlardan biri.
Evet, o benim de dikkatimi çekmişti. Isparta merkezde, eski binaların olduğu bölgelerde bu nasıl bir fırsat yaratıyor peki?
Şöyle düşün, Isparta merkezde de belirli bir yaşın üzerinde yapı stoku var. Kentsel dönüşüm süreci, yani eski binaların yıkılıp yerine yenilerinin yapılması, hem mülk sahipleri hem de müteahhitler için oldukça karmaşık hukuki ve teknik detaylar içeriyor.
Tabii.
İşte tam bu noktada mülk sahiplerine bu süreçte yol göstermek, haklarını korumalarına yardımcı olmak, müteahhitlerle anlaşma süreçlerinde danışmanlık vermek falan değerli bir niş hizmet haline gelebilir. Çünkü insanlar bu karmaşık süreçte güvenilir bir rehbere ihtiyaç duyuyor açıkçası.
Anlıyorum, anlıyorum, mantıklı. Peki ya lüks konut piyasası? Bu da bir niş sayılır mı Isparta için?
Kesinlikle merkezin daha prestijli kabul edilen bölgeleri veya yeni gelişen özellikle güvenlikli site konseptiyle öne çıkan yerlerdeki lüks konutlar ve villalarda belirli bir alıcı kitlesine hitap ediyor. Bu segmentteki müşterilerin beklentileri, aradıkları özellikler ve pazarlık dinamikleri genel konut piyasasından farklı.
Evet.
Dolayısıyla bu alanda uzmanlaşmak, yani lüks konut pazarlaması yapmak da ayrı bir niş oluşturuyor.
Başka hangi ilginç niş alanlardan bahsediyor kaynak? Mesela sanayi veya lojistikle ilgili fırsatlar var mı? Isparta'da OSB falan var sonuçta.
Var tabii. Isparta'daki Organize Sanayi Bölgesi, yani OSB ve çevresindeki endüstriyel gayrimenkuller önemli bir potansiyel taşıyor. Fabrika binaları, depolar, üretim tesisleri veya bu tür yapılar için uygun arsaların alım-satımı ve kiralanması ciddi bir uzmanlık alanı.
Hı hı.
Ayrıca analizin dikkat çektiği bir diğer noktada e-ticaretin yükselişiyle birlikte artan depo ihtiyacı. Özellikle şehir içine veya yakınına konumlanmış küçük ve orta ölçekli depolama alanlarına olan talep artıyor. Bu tür depoların bulunması, kiralanması veya satılması da gelişmekte olan bir niş pazar olarak görünüyor.
Çok net anlaşıldı. Fırsatlar gerçekten çeşitliymiş. Yani sadece konuta odaklanmak gerekmiyor anlaşılan. Peki, tüm bu alanlarda başarılı olmak için bir emlak danışmanının sahip olması gereken temel özellikler neler? Kaynak bunun sadece alıcıyla satıcıyı bir araya getirmekten ibaret olmadığını, bir güven ve uzmanlık işi olduğunu vurguluyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Başarılı bir danışmanlığın temelinde birkaç kritik yapı taşı var. Analize göre ilk sırada hukuki bilgi ve güncel mevzuata hakimiyet geliyor. İmar durumu, tapu süreçleri, emlak vergileri, kira hukuku, kentsel dönüşüm yasaları gibi konularda sağlam ve güncel bilgiye sahip olmak şart.
Şart yani.
Evet, hatta kaynak özellikle 6544 sayılı taşınmaz ticareti hakkında yönetmelik gereği zorunlu olan yetki belgesinin altını çiziyor. Bu belge olmadan yasal olarak bu işi yapamazsın zaten. Yani işin yasal çerçevesini bilmek ve buna uymak temel kural. Bilgisizlik veya ihmal ciddi sorunlara yol açabilir.
Güven unsuru burada devreye giriyor sanırım. Hukuki bilgi kadar önemli mi sence?
Belki de daha önemli, ikinci temel taş, etik ilkeler ve tam şeffaflık. Müşterine karşı her zaman dürüst ve açık olmalısın. Hizmet bedeli yani komisyon oranları en başta netleştirilmeli. Mülkün durumu, varsa kusurları, potansiyel riskler veya avantajlar olduğu gibi aktarılmalı. Kaynak da bunu kuvvetle vurguluyor. Müşteri güveni senin en değerli sermayen.
Doğru.
Bu güveni sarsacak en ufak bir adımdan bile kaçınmak gerekiyor. Uzun vadeli başarının sırrı burada yatıyor aslında.
Bölge uzmanlığının da sıkça altı çizilmiş kaynakta. Bu sadece şu mahallede fiyatlar ne kadar bilgisi değil sanırım, değil mi? Daha derin bir şey.
Çok daha fazlası.
Çalıştığın bölgeyi, mahalleyi gerçekten derinlemesine tanımalısın. Sadece güncel metrekare fiyatlarını değil, o mahallenin sosyal yapısını, demografisini, okullarını, sağlık kuruluşlarını, ulaşım ağını, parklarını, alışveriş olanaklarını, hatta belediyenin o bölge için planladığı gelecek projeleri bilmelisin.
Vay canına, bayağı detaylı.
Evet, bu detaylara hakim olmak seni sadece ilan gösteren birinden ayırıp müşteriye gerçekten değer katan bir danışmana dönüştürür. Çünkü insanlar sadece bir ev değil bir yaşam alanı satın alıyor veya kiralıyor. Onlara bu konuda rehberlik edebilmelisin.
Peki ya o meşhur doğru fiyat, fiyat belirleme yeteneği ne kadar kritik bu işte?
Hayati derecede kritik, işte burada piyasa analizi yeteneği devreye giriyor. Bölgedeki arz talep dengesini sürekli takip etmek, benzer özelliklerdeki mülklerin yani emsallerin ne kadar sürede ve hangi fiyattan satıldığını veya kiralandığını bilmek zorundasın. Bu analizler sayesinde mülkünü satmak veya kiralamak isteyen müşterine gerçekçi bir fiyat aralığı sunabilir, alıcı veya kiracı müşterine de doğru bir karar vermesi için yardımcı olabilirsin. Kaynak buna fiyat tespit uzmanlığı diyor ve bunun önemini vurguluyor. Son olarak profesyonel sunum becerilerini de unutmamak gerek.
Evet, sunum da önemli.
Tabii, mülkü en iyi şekilde gösteren kaliteli fotoğraflar, videolar, belki sanal turlar ve tabii ki dil bilgisi hatası olmayan net ve çekici ilan metinleri hazırlamak da başarının önemli bir parçası.
Anlaşıldı. Hukuki bilgi, etik, bölge uzmanlığı, piyasa analizi ve profesyonel sunum temelleri sağlam attık diyelim. Şimdi sıra bir mülkü pazarlamaya geldi. Burada nelere dikkat etmek gerekiyor? Kaynak staging diye bir kavramdan bahsediyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Staging aslında mülkü satışa veya kiralamaya hazırlama sanatı diyebiliriz. Amacı, mülkü potansiyel alıcıların gözünde en çekici, en yaşanabilir hale getirmek. Bu illa büyük masraflar demek değil. Bazen sadece derinlemesine bir temizlik, dağınıklığı toplama, gereksiz eşyaları kaldırma, doğru ışıklandırma, belki birkaç küçük dekoratif dokunuş, hani yastıklar, bitkiler gibi veya mobilyaların yerini değiştirerek mekanın daha ferah görünmesini sağlamak bile olabilir. Düşünsene, dağınık kişisel eşyalarla dolu bir ev yerine temiz, düzenli, nötr ve davetkar bir ev. Alıcının kendini o evde hayal etmesi çok daha kolaylaşır. Mülkün potansiyelini ortaya çıkarmak yani. İşin özü bu.
Görsel materyallerin rolü ne kadar büyük peki bu süreçte? Fotoğraf, video gibi şeyler.
Muazzam derecede büyük. Kaynak yüksek kaliteli görsellerin pazarlamadaki öneminin altını defalarca çiziyor.
Cep telefonuyla aceleyle çekilmiş bulanık fotoğraflar yerine profesyonel veya en azından iyi ışıklandırılmış, doğru açılardan çekilmiş net fotoğraflar ve videolar şart.
Evet, fark ediyor gerçekten.
Kesinlikle. Hatta pazarlanan mülk lüks bir konutsa veya geniş bir arazisi varsa, drone ile yapılacak hava çekimleri mülkün konumunu, büyüklüğünü ve çevresini çok daha etkili bir şekilde gösterebilir. Bir de son yıllarda popülerleşen 360 derece sanal turlar var.
Aa evet, onlar çok iyi.
Bunlar sayesinde potansiyel alıcı bilgisayarının başından kalkmadan evin içinde gezinebiliyor, odalar arasında dolaşabiliyor. Bu, özellikle şehir dışından veya yurt dışından ilgi gösterenler için inanılmaz bir kolaylık ve zaman tasarrufu sağlıyor.
Peki bu hazırlanan harika görselleri ve bilgileri nerelerde duyurmak en etkili olur? Kaynak hangi pazarlama kanallarını öneriyor? Sadece popüler emlak sitelerine ilan vermek yeterli mi günümüzde?
Kaynak tek bir kanala bağlı kalmamayı, çok yönlü bir pazarlama stratejisi izlemeyi öneriyor. Popüler emlak portalları, sahibinden.com, Hepsi Emlak, Emlakjet gibi tabii ki çok önemli. Çünkü alıcıların ilk baktığı yerler genellikle buralar.
Hı hı.
Ancak bununla yetinmemek gerek. Profesyonel görünümlü arama motoru optimizasyonu, yani SEO yapılmış bir kişisel web sitesi veya blog oluşturmak uzun vadede çok değerli. SEO, basitçe insanların Google gibi arama motorlarında Isparta'da satılık daire gibi aramalar yaptığında senin web sitenin üst sıralarda çıkmasını sağlamak demek. Bu, doğrudan sana ulaşan potansiyel müşteriler yaratabilir.
Anladım. Peki sosyal medya ve daha geleneksel yöntemler, onlar da hala işe yarıyor mu?
Kesinlikle. Instagram ve Facebook gibi sosyal medya platformları doğru hedef kitleye, örneğin Isparta'da yaşayan veya yatırım yapmak isteyenlere yönelik reklamlarla oldukça etkili olabilir. Burada sadece ilan paylaşmak yerine piyasa hakkında bilgiler, ipuçları vererek etkileşim kurmak da önemli.
Evet, etkileşim önemli.
Aynen. Geleneksel yöntemleri de tamamen göz ardı etmemek lazım. Özellikle belirli bir bölgede yoğunlaşıyorsan, o bölgeye asılacak dikkat çekici satılık, kiralık tabelaları, yerel gazetelere verilecek küçük ilanlar veya el ilanları hala işe yarayabilir. Ayrıca kaynak potansiyeli yüksek özel mülkler için açık ev, open house etkinlikleri düzenlemeyi de öneriyor. Yani belirlenen bir gün ve saatte mülkü randevusuz ziyarete açmak toplu bir ilgi yaratabilir.
Anladığım kadarıyla burada asıl mesele pazarlanan mülke ve hedeflenen alıcı kitlesine en uygun kanalı ve mesajı seçmek. Öyle değil mi? Tek bir formül yok gibi.
Tam üstüne bastın, kaynak da bunu vurguluyor. Örneğin bir öğrenci apartını pazarlarken kullanacağın dil, vurgulayacağın özellikler, üniversiteye yakınlık, düşük aidat, eşyalı olup olmadığı vesaire ve seçeceğin platformlar farklı olacaktır. Belki sosyal medyada gençlere yönelik kampanyalar daha etkili olur.
Evet.
Ama milyonluk bir villayı pazarlarken daha çok prestij, konfor, güvenlik, mahremiyet gibi unsurları öne çıkarman, belki daha seçkin yayınlarda veya kendi web sitende detaylı bir sunum yapman gerekebilir. Yani tek beden herkese uymaz prensibi burada da geçerli. Pazarlama mesajını ve aracını hedef kitlene göre kişiselleştirmelisin.
Harika. Pazarlamayı da hallettik diyelim. Şimdi geldik belki de en kritik aşamaya, müşteri bulmak. Tüm bu hazırlıklar kimin için yapılıyor? Kaynak potansiyel alıcı ve satıcılara ulaşmak için hangi yöntemleri öneriyor? Networking, yani çevre edinmenin önemi büyük gibi duruyor.
Evet, networking yani profesyonel ve sosyal ilişkiler ağı kurmak bu işin olmazsa olmazlarından biri. Analiz birkaç temel yönteme işaret ediyor. Birincisi, mevcut ve geçmiş müşterilerinin memnuniyetini sağlamak ve onlardan aktif olarak yeni müşteri yönlendirmesi, yani referans istemek. Güvenilir birinden gelen tavsiye gibisi yoktur.
Kesinlikle.
İkincisi, emlak sektörüyle dirsek temasında olan diğer profesyonellerle güçlü ilişkiler kurmak. Kimler olabilir bunlar? Konut kredisi süreçleri için bankacılar, tapu ve sözleşme işlemleri için avukatlar, vergi konuları için muhasebeciler, tadilat veya yeni projeler için mimarlar ve inşaat firmaları falan. Bu kişilerle kurulacak karşılıklı güvene dayalı ilişkiler sana sürekli yeni iş fırsatları getirebilir.
Peki ya sosyal çevre? Sadece iş bağlantıları yeterli mi?
Değil tabii ki. Şehrin sosyal dokusuna karışmak da önemli. Yerel etkinliklere katılmak, iş derneklerine veya sivil toplum kuruluşlarına üye olmak, hatta belki yerel spor kulüplerine destek vermek gibi aktiviteler hem tanınırlığınızı arttırır hem de beklemediğin yerlerde potansiyel müşterilerle veya iş ortaklarıyla tanışmanı sağlayabilir. Özetle, ne kadar çok insanla doğru ve samimi bir iletişim kurarsan o kadar geniş bir potansiyel müşteri havuzuna ulaşırsın.
Dijital dünyanın müşterileri bulmadaki rolü nedir peki? Web sitesi, sosyal medya, bunlar nasıl kullanılıyor?
Rolü çok büyük ve giderek de artıyor. Daha önce bahsettiğimiz gibi Isparta'da emlak arayan birinin Google'da arama yaptığında senin profesyonel web siteni bulabilmesi kritik. Bu SEO çalışmalarıyla mümkün oluyor. Sadece site kurmak yetmez. Siteyi güncel tutmak, belki Isparta emlak piyasası hakkında faydalı yazılar, analizler yayınlamak, hani blog içerikleri insanları sitene çeker.
Hı hı.
Sosyal medyayı da sadece ilan yayınlama platformu olarak görmemek gerek, piyasa hakkında düzenli paylaşımlar yaparak, gelen soruları yanıtlayarak, insanlarla etkileşime girerek kendini bölgenin bilgili ve güvenilir uzmanı olarak konumlandırabilirsin. Bu da sana doğrudan ulaşan potansiyel müşteri adayları yani leadler kazandırır. Lead, ilgilenen kişi veya potansiyel müşteri anlamına geliyor biliyorsun.
Anladım. Peki kaynak başka yöntemlerden de bahsediyor mu? Daha böyle proaktif şeyler.
Evet, kaynak daha proaktif, hatta soğuk pazar olarak adlandırılan yöntemlere de değiniyor. Mesela uzmanlaşmak istediğin bir mahalleyi veya siteyi belirleyip orada kapı kapı dolaşarak kendini tanıtmak ve satılık kiralık mülk arayışında olduğunu belirtmek bir yöntem. Bu günümüzde biraz daha zahmetli ve herkesin tarzı olmayabilir ama özellikle belirli bir bölgeye odaklanıyorsan işe yarayabilir.
Evet, cesaret ister biraz.
Aynen, bir diğeri de emlak portallarındaki süresi dolmuş veya sahibinden satılık kiralık olarak listelenen ilanların sahiplerini arayarak profesyonel yardım teklif etmek. Tabii bu yöntemleri uygularken ısrarcı veya rahatsız edici olmamak çok önemli. Dengeyi iyi kurmak lazım.
Veri kullanımı ve takibi konusunda bir şeyler var mıydı analizde? Müşteri ilişkilerini yönetmek gibi. CRM falan?
Evet, analiz buna da değiniyor. Potansiyel ve mevcut müşterilerinle ilgili bilgileri, iletişim bilgileri, ne aradıkları, bütçeleri vesaire düzenli bir şekilde takip etmek için CRM yani müşteri ilişkileri yönetimi yazılımları kullanmak öneriliyor. Bu sistemler sayesinde müşterilerini unutmaz, onlara ilgi alanlarına uygun yeni mülkler veya bilgilendirmeler gönderebilir, ilişkilerini daha profesyonelce yönetebilirsin.
İyiymiş.
Ancak burada çok önemli bir nokta var. Kişisel verilerin korunması kanununa harfiyen uymak. İnsanların verilerini izinsiz toplamak veya kullanmak yasal sorunlara yol açar. Bu nedenle veri toplama ve kullanma süreçlerinde yasalara uygun hareket etmek şart, altını çizmek lazım.
Çok önemli bir uyarı, evet. Peki, Isparta emlak piyasasına dair bu kapsamlı analizi senle birlikte ele aldık. Özetle, merkezdeki öğrenci ve yatırımcı odaklı konutlardan, yeni gelişen bölgelerdeki modern projelere, kırsaldaki tarım arazilerinden, Eğirdir Gölü çevresindeki turizm potansiyeline, hatta OSB'deki endüstriyel mülklere kadar gerçekten çok çeşitli fırsatlar barındırıyor Isparta.
Kesinlikle. Başarının ana anahtarı ise sağlam bir hukuki ve teknik altyapı, ödün verilmeyen etik değerler, çalışılan bölgeye tam hakimiyet ve hem geleneksel hem de modern pazarlama ve müşteri edinme yöntemlerini akıllıca birleştiren bir strateji gibi görünüyor. Yani kaynağın bize gösterdiği yol haritası doğru adımlar atıldığında Isparta'da başarılı ve saygın bir emlak danışmanı olmanın gayet mümkün olduğunu ortaya koyuyor.
Bu detaylı incelemeden sonra üzerinde biraz düşünmen için aklında bir soru bırakalım o zaman. Isparta için gelecekte konuşulan veya planlanan büyük projeler olabilir. Bilmiyorum, belki yeni bir çevre yolu, organize sanayi bölgesinin genişlemesi, üniversitenin yeni bir kampüs açma planı ya da büyük bir turizm yatırımı gibi.
Sence bu tür potansiyel gelişmeler bugünün emlak piyasasını ve bir danışman olarak senin odaklanacağın alanları ya da yatırımcılara vereceğin tavsiyeleri orta ve uzun vadede nasıl etkileyebilir? Belki bu konuyu biraz daha araştırmak istersin.
Güzel bir soru. Evet, bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.